Şu anda çok güzel bir yerdeyiz ve Polonezköy artık bir şey kalmadı. Bak şöyle bir uzaktan görelim. Buradan devam ettiğimiz zaman Polonezköy'e ulaşacağız. O zaman gidelim. Ben diyorum ki hava farkındaysan o tipi durdu ve açtı.
Fakat bu yol sanki şu anda bir açıklık var ama bayağı uzun bir yol.
Evet.
Acaba öteki yolu mu denesek? Çünkü bu ağaçlar bizi geçirmeyecek ve vakit kaybedeceğiz.
Olabilir.
İstersen arkaya dönüp diğer yoldan gidelim.
Evet. Olabilir. Ana yola gidebiliriz.
Evet, burası orman.
Burası çok güzel diye girdik. Ana yoldan da gidebiliriz. Hadi gidiyoruz o zaman.
My gears, they grind more each day, and I feel like they're gonna grind away.
Cüneyt, Polonezköy'e gelmek üzereyiz. Ha. Yalnız yolun güzelliğine bakar mısın? Polonezköy'ü ben çok iyi bildiğim bölgeler biliyorsun. Çok uzun süre yaşadım buralarda. Ama bir dakika, bir dakika.
Buradan geçemeyiz.
Bisikletlerden dolayı diyorsun değil mi?
Evet.
Hatta araba bile takılır buraya. Ne yapacağız?
Evet. İstersen ben yukarı çıkayım. Çünkü bu dallar karın ağırlığından böyle çökmüş.
Ama sen bile açabilecek misin bunu, emin değilim.
İşte salladıkça bunlar bence yukarı çıkacak.
Hayır, her halükarda buradan geçeceksek yukarı çıkman ya da başka yol deneyeceğiz.
Batonla. İşte bir deneyelim çünkü arkası açık bak.
Arkası açık mı?
3-4 yerde var böyle. Bir deneyelim bakalım. Ben bir yukarı çıkayım.
Hadi deneyelim, çık arabanın üzerine.
Ses kontrol.
Tamamdır. Cüneyt, sen hareket dedikçe ben hareket edeceğim ona göre. Tamamen senin komutlarınla hareket edeceğim. Doğanın mucizesi ve bize küçük bir sürprizi.
Orkun, telsizi kullanamayacağım. Camını aç istersen, ben sana söyleyeceğim buradan bağırarak.
Sollu ve sağlı da söyle.
Tamam. Dümdüz gel şu anda. Yavaş. Yavaş. Tamam. Bekle. Tamam. Devam et.
Buradan hemen sağa dalsam mı yoksa sola mı? Hangisi emin olamadım.
Devam, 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 devam. Hop.
Oo! Arabanın içi doldu ya, işte dediğim olay ya.
Evet.
İşte bu yüzden arazi sürüşlerinde camlar kapalı olmak zorunda. Kural bu.
Evet, yükseldi bak, gördün mü dallar?
Duymadım son dediğini.
Devam.
Devam edebiliriz yavaş yavaş.
Geçtik galiba.
Geçtik buradan. Bu hızla devam.
Bir sonrakine doğru devam ediyorum. Burası daha zor sanki Cüneyt.
Devam et. Devam et. Şimdi burada dur.
Ben de dışarı gelip ön kaputun orada sallasam mı acaba?
Yapmamız gerekecek çünkü burası bayağı aşağı inmiş.
Bırak! Geçeriz şu anda sanki ha?
Vallahi yükseldi.
Ben de... Hop!
All my body's undulating back and forth, but it's too late. And there's no cure, no sedating. All this pain we're generating.